Arkadaşlar merhabalar, ben Doçent Doktor Ozan Kaya. Dalaman Meslek Yüksekokulu Müdür Vekili olarak bugün karşınızdayım. Öncelikle hepinize geride bıraktığınız başarılı eğitim öğretim dönemi ve zorlu sınav süreci nedeniyle tebrik ediyorum. Dalaman Meslek Yüksekokulu bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin eğitim öğretim yılında Sivil Hava Ulaştırma İşletmeciliği programı ile eğitim öğretim faaliyetlerine başlamıştır. Yüksekokulumuz Aktif dört programı ile Dalaman yerleşkesinde eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürmektedir. Değerli arkadaşlar, bilginin sevgiyle bütünleştiği üniversitemizde yüksekokulumuz öğrencilerimize nitelikli eğitimler sunarak onları iş hayatına en iyi şekilde hazırlamayı hedefleyen modern ve dinamik bir eğitim kurumudur. Farklı alanlarda sunduğumuz programlar ile öğrencilerimize geniş bir kariyer yelpazesi sunmaktayız. Misyonumuz, evrensel bilgi birikimine katkı sağlayan, yenilikçi araştırmalar yapan ve topluma hizmet üreten bilim insanlarının rehberliğinde gerçekleştirdiği eğitim öğretimle ulusal ve uluslararası alanlarda aranan seçkin mezunlar yetiştirmektir. Vizyonumuz ise, uluslararası standartlarda gerçekleştirdiği eğitim öğretim, araştırma ve uygulamalarıyla insanlığa hizmetler sunan ve bu hizmetlerin toplumsal refaha dönüşmesine öncülük eden bir dünya üniversitesi olmaktadır. Yüksekokulumuzun temel hedefi, kamu ve özel sektör işletmelerinin nitelikli insan kaynağı ihtiyacını karşılayacak bilgi ve beceriye sahip nitelikli öğrenciler yetiştirmektir. Neden Dalaman Meslek Yüksekokulu'nu tercih etmelisiniz? Güçlü ve deneyimli bir akademik kadroya sahip olması, İngilizce hazırlık sınıfı imkanı, sosyal yaşam avantajı ve turizm destinasyonu olmasının getirdiği avantajlar, açık kapı politikasıyla öğrenci öğretim elemanı arasında kuvvetli iletişimin olması, güncel ve dünya standartlarındaki müfredatı, pratik teori işbirliği sayesinde mezuniyet sonrası iş bulmakta ve işe adaptasyonda kolaylıklar, Erasmus programları ile yurt dışı imkanı temel nedenler arasında sayılabilir. Dalaman Meslek Yüksekokulu'nun avantajlarına baktığımız zaman ise seminerler, kariyer günleri, ücretsiz kurslar ve sosyal kültürel faaliyetler, bölüm faaliyetleri çerçevesinde gerçekleştirilen teknik geziler ve sosyal programlar, rektörlük bursu, Ortaca'da yer alan Kredi Yurtlar Kurumu yurdu, yakın çevrelerde yer alan özel yurtlar, mezuniyet sonrası iş bulma ve aranır eleman olma durumu, üniversitenin her yerinde sağlanan ücretsiz Wi-Fi imkanı bu avantajlar arasında sıralanabilir.
Yüksekokulumuzun imkanlarına baktığımız zaman ise meslek yüksekokulumuzda çeşitli paket program eğitimleri verilmektedir. Öğrencilerimiz ise bu programların kullanımı temel ve ileri düzey öğretilmektedir. Öğrencilerimiz bu programların bazılarını başarıyla tamamlayarak mesleki geçerliliği olan sertifikalar elde edebilmektedir. Temel barınma imkanı Dalaman Meslek Yüksekokulu'na sekiz kilometre uzaktaki Ortaca'da bulunan Yurtkur'a ait yurtlarda öğrencilerimiz kalabilmektedir. Diğer yandan öğrencilerimiz Yüksekokulumuzun yer aldığı Atakent mevkiinde ve Dalaman ilçe merkezindeki özel yurt, apart ve kendi imkanlarıyla tuttukları evlerde ikamet edebilmektedir. Merkez kampüste ve Meslek Yüksekokulumuzun bünyesindeki mevcut kütüphaneler, online kütüphane, kırk ve on altı bilgisayardan oluşan internet erişimli iki ayrı laboratuvar ve sınırsız kampüs içinde ücretsiz Wi-Fi imkanı öğrencilerimiz araştırmalarını sorunsuz bir şekilde yapabilmektedir. Öğrencilerimiz merkez kampüsümüzde birinci kademe nitelikli sağlık hizmeti alabilmektedir. Öğrencilerimiz sosyal, kültürel ve sanatsal ve sportif etkinliklere aktif olarak katılabilmekte, sosyal sorumluluk üstlenebileceği dernek, topluluk ve benzeri örgütlenmelerde bulunabilmektedir. Yüksekokulumuzda dış ticaret, lojistik, muhasebe ve vergi uygulamaları, sivil hava ulaştırma işletmeciliği olmak üzere dört temel program aktif bir şekilde faaliyet göstermektedir. Bugüne kadar yaklaşık iki bin dört yüz civarında mezun öğrencimiz ile Dalaman Meslek Yüksekokulu yirmi beş yıllık köklü bir geçmişe sahip önemli bir meslek yüksekokuludur. Eğer siz de kariyer hedeflerinizi gerçekleştirmek, nitelikli bir eğitim almak ve iş hayatına güçlü bir başlangıç yapmak istiyorsanız, yirmi beş yıllık köklü bir geçmişe sahip olan yüksekokul ailemize sizleri de bekliyoruz. Hoşça kalın.